İyi akşamlar. 22 Aralık Pazartesi, yarın 23 hafta başlıyor. 5 dakikada piyasa gündemi anlatmak üzere bir video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar bu hafta içi iki tane önemli veri var. Bir, çarşamba günü asgari ücret konusunda bir açıklama yapılması bekleniyor. Asgari ücret eğer beklenenin üzerinde bir fiyatlaması olursa dolar üzerinden iş yapan firmalar ciddi sıkıntıya gireceğini söylüyorlar ki muhtemelen de girerler. Çünkü TL çok değerli. Asgari ücret de yüksek olursa birçok firma işçi çıkartma ya da kendi kurulu düzenlerini değiştirmeye gidebilir. Daha detay vermeyeyim. Biliyorsunuz zaten siz, kötü şeyler çok hayırlı bir şey değil. Perşembe günü faiz kararı var. Faiz kararı muhtemelen faiz indirimi olacak. Göstermelik de olsa ufak da bir indirim bekleniyor piyasada. Bu da dolara bir hareket kazandırır mı? Muhtemelen kazandırır. Zaten bütün dünyada DXY yükselirken bizde dolar sabit kaldı. Bundan mütevellit dolarda bir hareket bekliyoruz. Cuma günü çok fazla bir verimiz yok. Eğer biz piyasacılar 5 gün atlatırsak Cuma günü rahat geçecek gözüküyor. Hızlıca bist100 endeksine bakalım. bist100 endeksi aşağıdan aldığı tepkilerden sonra bir düzeltmeye girdi. Düzeltme arayışına girdi. Şu alan şu anda trend desteği gibi düşünebiliriz. Bu alanda destek buluyor. Eğer bu alan aşağı doğru kırılırsa muhtemelen %3'lük %4'lük bir düşüş de şu alana gelebilir bu hafta içi. Eğer çok absürt haberler gelirse, yani böyle kriz civarında bir haberler gelirse şu alan bakın gördüğünüz gibi bizim ana desteğimiz. Buradan kaç kere dönmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9 kere benzer yerlerden dönmüş. Burası da maksimum 8700 dibimiz olur ki zaten böyle bir durumda da bütün endeks kağıtları dahil her şey yerle bir olur. Buna saatlik baktığımızda, yani bu hafta için neler olabilir dediğimizde şu anda çok güzel bir yerde kapattı. Diğer desteklerin bakın buralardan hep destek almış. Muhtemelen şöyle aşağı doğru bir sarkıp yukarı doğru hareketlenir ve veriler olumlu gelirse biz bu alanda konsolide oluruz gibi geliyor bu hafta için. Hemen hızlıca altına bakalım. Şunu saatlikten alalım. Günlüğe. Altın çok güzel bir şekilde şu destekten tepki aldı. Tekrar devam ediyor. Fakat ben altında global bir düşüş bekliyorum. Yani dolar anlamında düşüş bekliyorum. Bu hafta içi muhtemelen şu orta banda kadar gelecek. 2651, 2675 bu civarlara gelip tekrar şu alana gelecek. Buradan yine bir destek alır muhtemelen. Fakat bu destek kırıldığı zaman beklediğimiz ana fiyat 2470, 2480 bu civar. Bu olur mu? Bence olur. Elinde dolar alıp altın almak isteyen insanlar, arkadaşlar için de mantıklı bir fiyat alanı olur burası.
Gümüşe baktığımızda gümüş tam arafta ama bence gümüş şu anda altından çok daha popüler. En azından fiyat anlamında. Bunu da neden böyle düşünüyorum, neden söylüyorum? Şunu göstereyim ben size. Altın gümüş oranına baktığımızda genelde hep bu alandan, bakın yine görmüş, bu alandan hep aşağı doğru bir tepki vermiş. Yani burada gümüşün fiyatı altının fiyatının hızını yakalamış ve geçmiş. Bu gümüş zaten altından daha kıymetli olduğu anlamına gelmiyor. Fakat altın %3 yükselecekse gümüş %8 yükseliyor anlamında bu. Yani siz burada 90 gram gümüş satarak 1 gram altın alıyorsunuz. Burada da aynı gümüşü satarak daha fazla altın alabiliyorsunuz ya da keza buralarda. Dolar grafiğini açtığımızda da dolar grafiği zaten hiç iç açıcı değil. İndikatöre bile gerek yok. Durum çok da mantıklı değil. Beni korkutuyor mu? Korkutuyor ama burada yapacak bir şeyimiz var mı? Yok. Uzun süredir baskılanan bir dolar var ve enflasyonun karşısında dolar ezildi. Çok enteresan bir şekilde. Bizim TL'miz çok daha kıymetli kaldı. TL'mizin kıymetli kalmasının bize ne dezavantajı var? Turizm sektörümüz ve yurt dışına iş yapan firmalarımız şu anda ciddi sıkıntıya girecek gibi gözüküyor. Bu hafta içi olabilecek olan, karşılaşabileceğimiz olan olaylar bunlar. Bunun haricinde daha detaylı hisse analizlerini de önümüzdeki günlerde tekrar yükleyeceğim. İyi akşamlar.